Of vay be. Demek o kadar güzel ha Almanya.
Tabii ya Çatatoy. Sehr schön, wunderbar. Ya bir şey söyleyeyim mi sana kuzen? Yani sokakta bir tane çöp bulamazsın ha. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Erol Taş Baba Sami gibi babalığı yok.
Of, futbolun kralı Rummenigge de orada. Ben Almanya'ya gelsem var ya kesin Bayern Münih'te oynardım ha.
Tabii olabiliyordun.
Ne olabilir?
Kuzen ya sen benimle neden Almanya'ya gelmiyorsun? Bak ben sizin için buraya geldim Türkiye'ye. Şş, benimle gelsene dönerken Almanya'ya.
Nasıl olacak o iş?
Ya ne olacak ya? Benimle geleceksin işte ya. Hem yolda bana arkadaşlık etmiş olursun ha. Ama benim şu askerlik işini halletmem lazım ya. Benim terkip ne zaman belli olacak acaba?
Ne? Terkip mi?
Ya.
<laughs> Terkip değil oğlum, tertip, tertip.
Aa.
Merak etme ya, kısa zamanda çağırırlar seni. Bana bak. Ya Almanya'da kız ayarlamak çok kolay oluyormuş, öyle mi? Ha?
Sehr schön. Tabii ki çok kolay ya. Bir şey söyleyeyim mi? Sen bir şey yapmıyorsun. Böyle duruyorsun sen. Kızlar seni beğeniyor, yanına geliyor. Hallo diyor. Sen ne yapıyorsun? Böyle kalıyorsun. Wie geht's diyecek sana. Sen yine böyle kalacaksın. Fertig yani super çok kolay ya. Ondan sonra gelsin bir Allah, gitsin bu Allah, danslar, küt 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 küt, disco. Woohoo! <laughs> Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pef, bu tiple olmaz ha. Böyle bana benzemen lazım.
Sana mı? Hayatta olmaz öyle şey be.
O zaman kuzen, sen unut kızlarla gezmeyi. Pef.
Alo, Şahin. Nasıl olmuşum?
Echt yani super wunderbar. Olmuşsun he.
Ha, iyi değil mi?
Ya sana ben bir şey söyleyeyim mi? Almanya'da sen böyle dolaşsan sokakta var ya, bütün Fräuleinler, kadınlar senin üstüne atlar, paçık paçık ederler seni.
Zaten birkaç kelime de Almanca öğrendim.
Aa, super işte.
Hmm.
Mesela.
Super, super, uh, wunderbar, uh, ein, zwei, nicht, uh, nein, uh, ja, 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 neden,
Aha. Ya. Drei, vier, fünf. Äh. Nein. Ya. Ya. Was?
neden?
Ya ne diyorsun? Almanca değil ki be. Pef sana ya.
Evet ya, pef bana ya. Sana benzedim ben de, pef.
Ya du bist Çatatoy.
Ha, neden? Hmm?
Ya ich bin Çatatoy de bunu.
Şahin. Ich bin Çatatoy.
İşte bu ya. Mesela ben Fräulein'im, kadınım. Geldim sana. <clears throat> Hallo dedim. Sen ne diyeceksin?
Ich bin Çatatoy.
<laughs> Yalnız bana bak, ben Almanya'ya gelirim ama böyle senin gibi dolaşmam ha.
Oo, evet, yani o zaman sen bilirsin kuzen. Kızları unut he.
Kızlar için değil be, Allah Allah. Futbol için söylüyorum. Futbol. Ulan bakarsın var ya, Bayern'in altyapısına girerim ha.
Ne yapısı? Altyapı, bas, ne?
Sonra da çok çalışmışım, bir bakmışım iki yıl sonra Rummenigge'nin yedeğiyim. Vay! Bekle beni Almanya!
İyi tamam her şey diyelim tamam oldu da. Sen bunu babana nasıl söyleyeceksin? He?